Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Clash of Clans oynayacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burası benim alanım. Bakın ben belediye binamı 12. seviye yaptım ama şimdi 13. seviye yapacağım. 13. seviyede saldırı bu şekilde olduğundan o yüzden yükseltiyorum. Yani altın harcadım. Bir de en sonlarda böyle bir tane işte dondurma gibi bir şey falan oluyor. İşte o şekilde. Bir de arkadaşlar bugün yeni bir şey eklenmiş bu. Arkadaşlar şimdi bir de atölye falan açtım ben bugün. Ve kışlam 12. seviye, kara kışla 5. seviye, kahramanlar salonu 5. seviye. Bir de bir tane 10. seviye okçu kulem var. Aslında okçu kule fullledim. Büyücü kulelerini de fullledim. Yani full hepsinden aldım büyücü kulelerinden. Burada da kahramanlarımız var. Şimdi bakın. Dur pardon. Bakın arkadaşlar, bence bende Barbar Kral, Okçu Kraliçe, Minyon Prens, bir de Büyük Koruyucu var. Yakında da Kraliyet Şampiyonluğunu açacağız ama ona daha pek ulaşamadık. Ama yakın bir zamanda ulaşacağız. Bakın arkadaşlar, burada da benim diğer alanım var. İnşaatçı binası 6. seviye. Saat kulem, taş madenim falan var. <clears throat> Burada da savaş makinem var. Bir de arkadaşlar burada Otto'nun karakolu. Bir de burada bir izci falan var. İşte o şekilde. <clears throat> Yani ben Otto'nun karakolunu birazcık seviyorum. Çünkü iki tarafta var ya hani bir de. Artı bir de yakında, dur hangisindeydi? Ha bakın işte 9. seviye bir inşaatçı binasında Bob açılıyor. <clears throat> Bir de planör birinci silah püskürtücü, en sonda elektro ateş, bir de X yayı açılıyor. Ama niye sadece en son 10 olduğunu bilmiyorum ama neyse. Yükseltme yapsak mı ya? Dur bence ha olmuyor. İyi tamam neyse.
Yükselt. Yok. Neyse arkadaşlar, biz burada bir maç girelim. Arkadaşlar burada size birliklerimi göstereyim. Bakın. Aslında madenciyi de bugün açtım. Şimdi eşlama bul diyoruz. Evet, hemen bir cadılarımızı yerleştirelim. Bir şuraya, bir şuraya. Bir tane golem. 2 2 2 2 3 2 1 2 3 2 2 2 2 3 3 Allah 2 2 3 3 3 1 1. Hemen bir tokmak başında ekliyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz üzere işte yani bayağı bir iyi yapıyorum ben bu işi. Yani arkadaşlar açıkçası bu işte birazcık ustayım da denilebilir. Neyse. Kartal topunu bir deprem yaşatalım bir de şuraya. Heh tamam, kartal top gitti artık. Oha ama yani. Barbar kral öldü. Diğerleri daha ölmedi. Al o zaman bunu. Bir ejderhamız kaldı. O da zaten direkt ölür. Olsun. Sıkıntı yok. Güzel gidiyorum. Yani. Bir şeyler yükseltsek mi ya? 6. seviye. Yükselt gitsin ya, boş ver. Arkadaşlar bu arada ben de dur bir dakika arkadaşlar. Bunlar var. Sadece bir tek inşaatçı çırağı yok. O da 500. Simyacıyı ben kullanmıştım. İşte onunla bir de belediye binasını yükselttim.
İşte o şekilde arkadaşlar. Yani normal böyle huzurlu bir hayat yaşıyoruz burada. Yani şef olmak güzel biz. Arkadaşlar, bakın burada da klan başkentimiz var. Bakın, burası benim evim. Özelleştirmede işte böyle olabiliyor. Kılıç çekti yani. Niye olmadı? Uygula. Tamam, artık oldu. İşte o şekilde yani. Neyse arkadaşlar, sonraki partta görüşmek üzere.